Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz kurtuluşumuz neye bağlı? Ne yaparsak, nasıl edersek kurtulacağız? Bu konu hakkında inşallah kısa bir söyleşi yapalım. Öncelikle şirkten kurtuluş ile kurtuluşumuz başlar. Şirkten kurtuluş olmadan kurtuluşumuzun olması muhaldır. Öncelikle şirkten kurtulmak. Bundan sonra yapılması gereken amellerin Allah tarafından farz olduğuna iman edip uygulamak. Yani azaptan kurtulmanın birinci yolu şirkten arınmak, ikinci yolu Allah'ın bize çizmiş olduğu melikiyet hudutlarına riayet etmek. Hani Allah'ın üç özelliği vardır. Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildirilir. Bunlardan birisi Allah'ın ilah olması, birisi Allah'ın Rabb olması, birisi de Allah'ın melik olması. Nas suresinde bunlar bildiriliyor. İşte ilk ikisi rububiyet ve uluhiyet kişinin şirkten arınışıyla alakalıdır. Melikiyet kişinin ameliyle alakalıdır. Bizim amelimizle alakalı olan tüm perspektifler Allah'ın melikiyeti itibariyle bizler bildirilmiştir. Evet, şirkten arınış ise uluhiyet ve rububiyet ile bildirilmiştir. Allah'ın emir ve yasaklarına riayetle kişi cehennemden biiznillah azat olur. Gayrı tüm bilinçteki değişimler hissi olup eğer ki emir ve yasaklara riayet yoksa ötesinde bir kurtarıcılığı yoktur. Vardır diyenler kendilerini aldatıyor. Yani kişi Allah'ın koymuş olduğu sınırlara riayet etmeden, şirk ve küfür çizgisine riayet etmeden